Kiracı. Ah, merhaba.
Ayşe Hanım, siz miydiniz? Buyurun.
Sabahtan beri dolaşıyorum öyle. Önce süpermarkete gittim, sonra da sana uğradım.
İlginç bir rota olmuş. <laughs>
Ne yaptın? Bakabildin mi benim o bahsettiğim meseleye?
ee, e, pek bakamadım valla.
Hmm, bakamadın o zaman. Hani şu Aspar mıdır nedir onu bir araştıralım demiştik ya.
Evet, ben sabahtan çocuklarlaydım. Epey de yoğunluk, ilgilenemedim.
Ha, e olsun, e, beklerim ben, sen bak.
Ee, yok, ben sizi hiç bekletmeyeyim.
Yok yok beklerim ben. Canım işim yok ki zaten. Hay önceden de işim yoktu da meğer hiç farkında değilmişim. Hani iş kurmaya çalışıp da kuramayınca çalışmamak iyice bunalttı beni.
Belki de bu yüzden Aspar'a biraz fazla takıldınız.
Öyle mi diyorsun?
Bu dükkan meselesinde kiralayınca canınızı sıkmış oldu istemeden.
Yok canım, o adam bile isteye can sıkmayı seven biri zaten, ben biliyorum. Parkta yaşlı insanlara yer vermemek için fok balığı gibi banka uzanıverdi.
Yapar o, yapar.
Pardon?
Ee, yani ben evden iş alıyorum da projeyi yetiştirmem gerek. İlgileneceğim ama bu konuyla.
Ha iyi, iyi tamam, sen bakarsın o zaman.
Olur, tamam.
Hadi kolay gelsin.
İyi günler. İyi günler.